Senin gibi kalmak zorunda bile değilim. Umursamam, hiçbir zaman çeker giderim. Çektim silahımı, aynama baktım her zaman. Bunu bilmek ne kadar kolay demiştim ben sana. Bunu bilmenin kuralını yazdım bir tahtaya. Kural değil ki her zaman bunu anlamak. Zor değil o zaman ne demek dostum. Seninle her zaman hayatı konuştum. Bunu bilmek her zaman benim gibi oldu. Tek çarem bu umudum oydu. Benim gibi olmasaydı bunu duydum. Çok acılar çektim hem de buldum. Bunu bilmenin sorusunu çözdüm. Aslında bunu bilmek hayat misali oldu. Senin gibi çekmeyen çilesinin birini. Güneş batmak üzere nereden geldin? Bunu bilmek süresi her zaman tükendi. Bunu bilmenin canında canım hep harcandı. Bizim gibi hiçbir zaman değiliz. Peker Mahallesi'nde dostlar sizi bekleriz. Bunu bilmenin her zaman aranı işleriz. Bunu bilmektense cehennemden gideriz. Senin gibi kolay değil ki nereden bilmek. Kolay değil anında bunu söylemek. Tol hiçbir zaman kolay olmadı ki. Tokatı çektim aynamın masasına. Kendi kafanı kaldır bir bak duvarlara. Çek duvarını yaz ortamına. Bunu bilmeni beklemek kolay değil anlama. Ne anlayacaksan yaz hep tahtaya. Bunu bilmenin elbet kaderini yazacağım elbet, bunu bilmenin zor hakimini. Hakime diyeceğim ki beni atın içeri derim. Bunu bilmenin kelepçeler elimde hak ederim. Bizim gibi kolay değil öğrenmeyin. Bu suçları her zaman kendinizi bedel etmeyin. Kendi kafanızı kaldırın aynada deneyin. Bunu bilmektense beni hiç düşünmeyin. Kolay değil nereden anlayacağım o zaman dostumu. Kendi kafama göre yazdığım konuyu. Bunu bilmektense yattım hep oturdum. Bunu bilmenin sonrasında aklımda Mercedes buldum. Bunu bilmenin her zaman tek çaresini. Arkamda var da son bir Mercedes arabası derim. Bunu bilmenin kadehini çekeni. Her zaman beni düşünme ileri.